Ne oluyor kanka? <laughs> Reis'in kaç tane karın kası var oğlum? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün OnlyOneOf'un Skinz şarkısını izleyeceğiz. Ee, bakalım libidomuz tekrar yükselecek mi? Yani libido şarkısı <laughs> biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. Bekliyorum. Bakalım ne olacak aslında. Yani ne gibi beklentim olduğunu aslında bilmiyorum. <laughs> Bayağı şaşıracak mıyız veya farklı bir şey olacak mı? Görelim, let's go. Daha fazla One On, OnlyOneOf ile ilgili video istiyorsanız da videoyu beğenip yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Bakalım. Bakalım. Bakalım bakalım. Ne olur reis? Tiger mı? Oğlum ye, yere karşı mı yapıyorsun? Ay canım acıdı lan. Okey. Çocuklar çok cool değil mi bu arada? Bir şeyin öncesi training bunlar. Okey. Pratikten de yer almışlar.
Yeah, 가는 곳마다 yeah, 지켜나가다 yeah, 연락 계시면 돼 받는 게 있겠지.
Ne oluyor oğlum? Soygun mu var reis?
나가요 가만 nervous 있는 그대로의 날 것 버릴 건 하나도 없어.
Biraz kafa tırmalayan, tırmalayan gibi bir şey şarkı bir gözüküyor ama aslında öyle değil. Yani birçok kişi böyle düşünecek, o yüzden öyle diyorum.
한 겹 한 겹 내 안에 순수한 그 변화에서
Okey. Birinci elden bir kamera var ya, hoşuma gitti bu arada. Çocuk Felix'e benziyor lan sanki ağız yapısı.
얻고 있는 pure 선명하게 보이는 순수한 그 변화에서 얻고 있는 pure 선명하게 보이는 skin.
Visual'ları mükemmel değil mi? Özellikle çocuğun visual'ına çok beğendim abi. Bayağı iyi. Başta da dikkatimi çekmişti.
Every time I feel 거짓된 건 벗어도 어차피 우린 시들어 가고 있어 바이러스 속에
Hmm, aranan bir şeyler. Oo, okey. Ay çok tatlı lan. Hiç beklediğim gibi bir yere gitmiyor. Oha lan oğlum, nereye düştük ha? Çocuklar bayağı iyi. Birincisi de birinci elden direkt hani bizzat bizi oraya sokmuşlar gibi davranmaları bayağı hoş yani. Çünkü kameradaki kişi, çeken kişi ve direkt hani kameraya çeken kişi de hani biz olarak anımsatmışlar diye düşünüyorum. Hoş gözüküyor.
Why do you keep this? 견디지 못했던 내 skin 속에 파고들어 With this parasite
Reisler bayağı iyi bu arada ya. Okey. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? <laughs> Bakışlar falan fena bu arada. Birbirlerine.
Kiss, kiss, kiss. Yeah.
Ne oluyor kanka? <laughs> Reis'in kaç tane karın kası var oğlum? <laughs> Bir anda girdi bu arada ya nakarata. Hiç anlayamadım. Ekranın böyle glitchlenmesi, aksaması falan hoşuma gitti bu arada. <laughs> Reisler tutku dolu bakışlar atıyor birbirlerine ya. Yanlış hissetmedim değil mi? Öyle yani.
신경은 나에겐 또 둘러접은 침묵 불안하게 살게
<laughs> Gözüküyor. Retro havayı beğendim burada bu arada. Siyah beyaz havayı.
That's why
Uzun saç, saç çocuğun şey visual'da bayağı iyi. Çocuk da çok iyi. Abi çocuklar bayağı ikincisi geçtim de. <laughs> Farklı hissettiriyor ya. Ben böyle şey diyeyim size. Hani kendilerine has bir durumları falan olduğu için bu durumları direkt desteklediği için bence çok hoş geliyor benim bir gözüme direkt yani. Demek istediğimi anladınız yani siz benim. Yani nasıl nasıl diyeceğim bilmiyorum da. Ee, yani eşcinsel durumlara biraz daha destekliyorlarmış ve hani gösteriyorlarmış gibi durumlar var. Benim bayağı hoşuma gidiyor yani çünkü zamanımızda böyle pek yapan yok. Var da çok az var. Hani bu durumları direkt hani göstermeler, hani birbirlerine şey falan yanları benim bayağı hoşuma gidiyor. Yani öyle olmasa bile M V'de bu şekilde gözüküyor ya. O direkt de hoşuma gidiyor yani. Lan ne dedim ama farklı anlaşılabilir ama demek istediğimi siz anladınız benim. Umarım. <laughs> Nice. Evet, bitiş abi sahilde bitecek tabii, olmazsa olmaz. Çocukların sesleri de çok seksi ya. Söylerken bayağı güzel söylüyorlar yani. Derinden söylüyorlar. Wow. Ha, biz yaptık kanka ama. Yine beş yüz tane karın kası. <laughs> Ekranda aksamımız çok güzel bu arada. Gözüme hoş geldi. Ses de bozuluyor gibi bu arada değil mi? Benim kulaklığımda sıkıntı yok herhalde. Çok farklı bir şarkı ha. Aman. Koş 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 koş. Atlamayın. Nereye gidiyorsunuz? Ne oluyor? <laughs> Agam nereye? Ha, abi biz de mi atıyoruz kanka? Biz de mi atıyoruz reis? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Agam ne oluyor? Bayağı değişik şarkı bu arada. Bak normalde ne düşündüğünüz falan mesela çok hani dikkat ederim ama bu şarkıda ya da ya direkt yorumlarda falan bakarım ama bu şarkı için ekstra ben ne düşünüyorsunuz veya ne nasıl hissediyorsunuz ekstra böyle görmek istiyorum abi. Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Ben de dediğim gibi kendine has ve hani böyle orijinal ve biraz daha ne bileyim böyle e, özgürlük açısından ve bu şekilde durması açısından insanlara bence örnek olacak bir durum da yani var içerisinde. Şarkı zaten mükemmel. Ekran, şarkıların falan böyle hani ekranın böyle aksaması, ondan sonra Böyle hani bir şey izlerken hani ne olacak falan merakını falan yaşatması, çocukların birbirlerine olan direkt göz bağ şey göz temasları falan bayağı hoşuma gitti. Direkt bu kadar diyelim. Skinz de güzel şarkıydı. Böyle seslerin bir patlamasıyla oynaması, oynamaları falan bayağı hoşuma gitti. Daha fazla One Only, Only One Of'la ilgili şarkı istiyorsanız abi videoyu beğenip yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.